Sporx. Sassuolo'dan Mert Müldür ve Kaan Ayhan için rekor talep. Anlaşma sağlanamadı. Transfer çalışmaları için İtalya'ya giden Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün, milli futbolcular Mert Müldür ve Kaan Ayhan için masaya oturduğu Sassuolo ile ilk etapta anlaşmaya varamadı. İndirime yanaşmıyor. Hürriyet'ten Ali Naci Küçük'ün haberine göre, İtalyan kulübü, Mert'e sekiz milyon euro, Kaan'a da altı milyon euro bonservis bedeli biçti ve bu rakamlarda kesinlikle indirim yapmayacağını bildirdi. Sürekli dört büyüklerin gündemindeler. Sassuolo'nun bu kadar yüksek bonservis ücreti talep etmesinin altında Türk kulüplerinin yıllardır iki futbolcuya talip olması yatıyor. Hatırlanacağı üzere son dört yılda her transfer döneminde iki futbolcunun adı Galatasaray başta olmak üzere dört büyüklerin gündeminde yer alıyor. İtalyan ekibi de bu ilgiyi dikkate alarak fiyatı yüksek tutuyor. Maddi açıdan rahat bir kulüp. Kaan Ayhan ve Mert Müldür'ün transferlerini zorlaştıran bir başka unsur da Sassuolo'nun maddi açıdan son derece rahat bir kulüp olması. Yeşil siyahlı ekip, beş yıldır sattığı futbolculardan ortalama her yıl otuz milyon euro civarında para kazanıyor. Sassuolo kulübü, iki bin on dokuz yirmi sezonunun başında sekiz milyon euroya aldığı Merih Demiral'ı da aynı sezonun sonunda on dokuz nokta beş milyon euroya Juventus'a satmıştı. Kiralamayı da düşünmüyorlar. Sassuolo, yirmi üç yaşındaki sağ bek Mert Müldür'ü iki bin on dokuz yılında da Rapid Wien'den dört nokta yedi milyon euroya, yirmi yedi yaşındaki savunma oyuncusu Kaan Ayhan'ı da iki bin yirmide Fortuna Düsseldorf'tan iki nokta beş milyon euroya almıştı. İtalyan kulübü, iki milli futbolcuyu kiralama tekliflerine de kesinlikle sıcak bakmıyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.